Evet. Kafanı salalım. bir, iki, üç. Evet, saygıdeğer Tekirdağlılar. Bugün işte yılbaşının ilk günü Tekirdağ'da yapılan tesislerin sizlere tanıtımına bugün devam ediyoruz. Evet, sahilde yapılan, Süleymanpaşa Belediyesi tarafından yapılan tesisleri sizlere anlatmaya çalıştık. Şimdi de Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Su Ürünleri Toptancı Hali'nin artık inşaatının son aşamasına gelmiş. Sahilde bitirilmek üzere olan bu tesiste bugün birlikte sizle buranın yedi milyon sekiz yüz bin liraya ihale edilmiş. Evet, muazzam yani sokağa çıkma yasakları da olsa izinli olan arkadaşlar, buradaki firmalar şu anda faaliyetlerine devam ediyorlar. Evet, şu anda su ürünleri halinin inşaatının son aşamasına geldiğini sizlere bildirmek için burada canlı yayın yapıyoruz. Tekirdağ Yeni Haber farkıyla sizlere yılın ilk günü yapılan bütün işlemleri, bütün işlemleri Tekirdağ'da de devam eden e, Süleymanpaşa Belediyesi'nin e, yaptığı bütün e, faaliyetleri, Büyükşehir Belediyesi'nin e, faaliyetlerini, devletin, e, bakanlıkların yapmış olduğu faaliyetleri sizlere e, anlatmaya çalışacağız. Tabii ki Tekirdağ'da şu anda halen bitme aşamasına gelmiş. E, Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü binamız var. Evet, Büyükşehir Belediyesi'nin Süleymanpaşa Su Ürünleri e, halinin e, son aşamasına gelmiş. Sahilde yapılan düzenlemeler, e, on dört mahallenin birçok yerlerinde yapılan e, halı saha spor tesisleri, e, Altınova'da yapılan düzenleme çalışmaları ve e, elli dokuz mahallede, kırsal mahallede yapılan işler hepsini tek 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 e, yapılan işleri hepsini sizlere anlatmaya çalışacağız. Tekirdağ Yeni Haber farkıyla bizi de e, bizi izlemeye devam edin. E,